Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız ama Roblox'ta ne oynayacağımızı bilmiyorum. Neyse. Ben bir girme gideyim en azından. Ee, yani ne oynayacağımızı bilmiyorum. Yani ne oynayacağımızı bilmiyorum ama neyse. Buluruz bir şeyler. Açıl be artık. Onu da buraya mı bağlı? Ben bir iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an açılmadı ama. Heh. Evet arkadaşlar, bugün biçme simülatörü oynayacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Tamam, çok hadi oynayalım. Yani arkadaşlar. Bu biraz kısa bir video olacak. Keyif video olduğu için biraz kısa olacak. Yani oyunda birkaç defa. Ya bir dakika ya, bu neden olmuyor? Ben videomuz şey olmasın. Açıldı lan. Evet, ne yapacağız oyunda? Ben oynamadım hiç. Evet. Ha böyle. Böyle böyle bahçeleri kazacağız. He. Hmm, tamam. Böyle böyle bahçeleri kazacağız. Tamam, şimdi kullanıyorum. Ya bismillah, ne oluyor lan? Oğlum dur lan, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, bismillah. Arkadaşlar bence bu kadar dedim. Zaten bu hediyelerde ilk şey veriyor. Bence bu kadar yeter. Gel bir şey yapalım. Bu video erken bitecek biraz. Bunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ha, tamam. Arkadaşlar ben iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bakalım ne varmış. Bu oyunu biraz oynayacağız. Yani bak oğlum, animasyon yok mu lan? Bu oyun ilkten bir eksi aldı.
Pet nerede lan? Lan petim. Oğlum petim ne? Oyun vallahi beni kazıklıyor. Ha, animasyon varmış. Tamam. Animasyon varmış, özür diliyorum oyun. Burada biraz şey yapalım. Bunun tavsiye edilen almış. Lan ne oldu lan? Bismillah oynak. Ama neyse. Biz oyunumuza devam edelim. Biz biraz çalışmaya gidelim. Ben bunu biraz kasınayım mı? Ya şöyle. Ben biraz kasıp geleceğim arkadaşlar. Ben birkaç sefer kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Açıldı mı lan? Evet arkadaşlar. Ben kayıt dışındayken iki K hız kastım. Ve tam üç tane şunlardan açtım. Ve bu kadar şey çıktı. Ama daha şuraya geçemedik. Burayı çok rahat alıyoruz. Hemen. Da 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 diye. iki K zaten hızımız olduğu için. Hemen kayıt oyun, yani ben video dışında da oynadım biraz. Allah ne oluyor lan? Ben oyun dışında da biraz oynadım yani. Lan ne oluyor? Otomatik biçme. Ana lan. Otomatik biçme varmış oyunda. Oğlum oyunda otomatik biçme varmış. İşime gelir. İşime gelir.